Söylediklerini de.
Tasarruf finansman sektörünün kurucusu ve lideri Eminevim sundu.
5 dakika 36, 18.
Kanal 7 Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar sevgili seyircilerimiz. Hafta sonu haberlerine hoş geldiniz. Hemen başlıyoruz bültenimize. Türkiye Manisa'dan gelecek habere kilitlendi. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek evinde elektrik akımına kapılmıştı. Peki Zeyrek'in sağlık durumu nasıl? Hastaneden bir açıklama var. Birazdan paylaşacağız sizlerle detayları. Dünyanın gözü bir gemide sevgili izleyiciler. O gemi Gazze'ye doğru ilerliyor. Yardım taşıyor. Aralarında Türklerin de olduğu 12 kişilik gönüllü grup canı pahasına şu sıralarda Gazze'ye doğru ilerliyor. Tek bir endişeleri var. Birazdan detaylar ekranlarınıza gelecek. Daha sonra Kurban Bayramı gündemine döneceğiz ve firar eden kurbanlıkları bugün de ekranlarınıza getireceğiz ancak gülümseten bir görüntüyü paylaşacağız sizlerle. Bursa'dan gelecek o görüntü. Bir koç hızını alamadı, villaya daldı, hatta havuza atladı. Yanlış duymadınız, koçun havuz keyfini de birazdan sizlerle paylaşacağız. Daha sonra mega kent İstanbul'daki bugün manzarayı göstereceğiz sizlere sevgili izleyiciler. Yollar bomboştu ancak turistik yerler tıklım tıklımdı. Kanal 7 kamerasına bugün yansıyan görüntüleri de ilerleyen dakikalarda sizlerle paylaşacağız. Önce Manisa'ya gidelim isterseniz. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek evinde elektrik akımına kapılmıştı. Yoğun bakımda, hayati tehlikesi maalesef devam ediyor. Hastaneden bir açıklama var. Hastane diyor ki Zeyrek'in ciddi organ hasarı var. Bir yandan da olayla ilgili soruşturma sürüyor. İkisi şüpheli. 12 kişi şu anda gözaltında. Gözler bugün hem hastanede hem de adliyedeydi.
Elektrik akımına kapıldı, kalbi durdu. 70 dakika kalp masajı uygulanan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in hayati tehlikesi
Geri. 2 dakika 39, YouTube, Chrome, 4 dakika, Chrome, Video, S, geri, 90, kaydır, 95, K, 90, 95, geri,
Elektrik akımına
Elektrik akımına kapıldı, kalbi durdu.
Geri.
70 dakika kalp masajı uygulanan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in hayati tehlikesi sürüyor.
YouTube, Chrome. 4 dakika 25 saniye. Kırpma ekranını kapat. Geri. Video ön izlemesi. 4 saniye 0, 18, 50, kaydırma 50, 60, kaydırma 61, kaydırma çubuğu, 62, kaydırma çubuğu, 63, kaydırma çubuğu, 64, kaydırma çubuğu, 65, kaydırma çubuğu, 66, kaydırma çubuğu, 60, 60, düzen, video ön izleme,
Efendim mutlu akşamlar, mutlu bayramlar. Türkiye'nin birinci kanalındasınız. Takvimler 8 Haziran Pazar. Efendim mutlu akşamlar, mutlu bayramlar. Türkiye'nin birinci kanalındasınız. Takvimler 8 Haziran Pazar günün gündemin başlıklarıyla bayramın 3. gününde TRT1 Ana Haber başlıyor. Efendim ben Işıl Açıkkar. Hoş geldiniz. Sayın seyirciler, evinde elektrik akımına kapılan ve hastanede yoğun bakıma alınan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek için kritik bekleyiş devam ediyor. Zeyrek'in durumu ciddiyetini koruyor. Olaya ilişkin bir başsavcı vekili 3 Cumhuriyet Savcısı tarafından yürütülen soruşturmada şüpheli sıfatıyla iki kişinin ifadesi alındı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'i arayarak geçmiş olsun dileğinde bulundu.
Döngü hep böyle devam edecek. Ama onların bu hayalleri
Evindeki havuzun elektrik sistemindeki arızaya müdahale etmek istedi.
4 dakika, geri,
Elektrik akımına kapıldı. Kalbi durdu. 70 dakika süren kalp masajıyla hayata tutundu. 6 Haziran'dan bu yana Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hafsa Sultan Hastanesi yoğun bakımında tutulan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek için
YouTube, Shorts,
Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var. Unutma prenses, serserilerde ağlar.
daha fazla, ara,
Son defa dönmek mi?
YouTube, YouTube, sesli Türkçe, YouTube, Trend, Ferdi Zeyrek, Short, yukarı git, Ferdi Zeyrek yoğun bakımda. Video ilerleme durumu, liste, 5 dakika 55.